İnşallah 2023 her anlamda, siyaseten de inşallah Cumhuriyetimizin yeni yüzyılına yakışır bir şekilde.
Bolu'nun Seben ilçesinde bulunan Seben Kayaevleri'nde AK Parti Bolu İl Teşkilatı tarafından basın toplantısı düzenlendi.
Bu güzel coğrafyada Bolu'muzun güzel ilçesi Seben'de hem milletvekillerimiz, İl Genel Meclisi Başkanımız,
AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın, AK Parti Bolu Milletvekili Fehmi Küpçü, AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, İl Genel Meclis Başkanı Yaşar Yücel ile il ve ilçe yöneticilerinin katıldığı basın toplantısında 2022 senesinde Bolu'da ve Türkiye'de yapılan çalışmalar üzerine konuşuldu.
Bu güzel coğrafyada Bolu'muzun güzel ilçesi Seben'de hem milletvekillerimiz, İl Genel Meclisi Başkanımız.
Programda selamlama konuşması yapan Başkan Güner yeni yılı kutladı.
2023 önce sağlık, sonra huzur, mutluluk inşallah hepimize. Önce şehrimize, sonra ülkemize, sonra bütün dünya coğrafyasında, Müslüman coğrafyasına huzur, sağlık, mutluluk ve barış getirsin.
Güner 2023 yılına dikkat çekti.
Seçim atmosferinde en çok 2023 yılını, belki 10 yıldır 2023 seçimini Cumhuriyet'in 100. yılı itibariyle, Cumhuriyetimizin 100. yılı olması hasabıyla 2023 kelimesini sıklıkla deklar ettik siyasetçiler olarak. İnşallah onun arefesindeyiz. Tabii seçim takviminin yaklaşmış olması sebebiyle de gündemimiz biz siyasetçiler olarak sadece siyaset merhalesinde ve siyasetle ilişkilendiriyoruz. Çünkü sadece ona yoğunlaşmış ve ona odaklanmış bir teşkilat yapısıyla çalışıyoruz. Dediğim gibi inşallah 2023 her anlamda, siyaseten de inşallah Cumhuriyetimizin yeni yüzyılına yakışır bir şekilde AK Parti iktidarının 20 yıllık kazanımlarıyla, istikrarla dolu bir yıl ve seçim dönemi olarak geçer inşallah.
Toplantı milletvekillerinin ve katılımcıların gündeme ve ilçelere ilişkin sorulan soruları cevaplandırmasıyla devam etti.
Bu vesileyle dediğim gibi 2023 yılında yapacaklarımızı ve 2022 yılında yaptıklarımızı ve planladıklarımızı istişare edelim.